كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله.
Sahabiler, ya Resulallah bu nasıl bir gündür dediler. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam saymaya başladı. İyi dinleyin burayı. Allah Celle Celaluhu yerleri ve gökleri aşure günü yarattı. Yıldızları aşure günü yarattı. Hazreti Adem Aleyhisselam'ı aşure günü yarattı. Hazreti İbrahim aşure günü doğdu. Firavun'u aşure günü Kızıldeniz'de boğdu. Eyüp Aleyhisselam hastalığından aşure günü kurtuldu. Davut Aleyhisselam'ın zellesi o gün affedildi. Hazreti İsa aşure günü doğdu. Kıyamet aşure günü kopacak. Cebrail Aleyhisselam aşure günü yaratıldı. Gökten yağan ilk yağmur damlası aşure günü düştü. Ashab-ı Kehf aşure günlerinde sağa ve sola çevriliyordu. Biliyorsunuz Ashab-ı Kehf 309 sene miydi? 307 miydi? Her neyse 300 küsür sene bir mağarada Allah Celle Celaluhu tarafından uyutuldular. Bedenleri çürümesinde Allah Celle Celaluhu onları sağlarına ve sollarına çeviriyordu. Onların sağa sola dönüş günü aşure günü. Allah Celle Celaluhu dağları aşure günü yarattı. Levh-i Mahfuz'u aşure günü yarattı. Kalemi aşure günü yarattı. Hazreti Adem ile Hazreti Havva'yı aşure günü cennete soktu. Nemrut'un ateşinden Hazreti İbrahim'i aşure günü kurtardı. İdris Aleyhisselam aşure günü cennete yükseldi. Hazreti Adem'in tövbesini aşure günü kabul etti. Süleyman Aleyhisselam'ın mülkünü aşure günü iade etti. Aşure günü ikinci kat sema yükseltildi ve hala orada hayatta. Kim o? Hazreti İsa. Evet, arş ve kürsü aşure günü yaratıldı. İlk rahmet aşure günü nazil oldu. Duydunuz mu aşure günü neler olmuş? Önümüzdeki çarşamba günü. Çok ama çok büyük bir gün. İnsanlara anlatın. Allah için söylüyoruz. Şu aşure günün faziletlerini hiçbir şey yapamıyorsak şu WhatsApp durumunuza. Hani plajda, ormanda, sağda solda paylaşıyorsunuz arkadaşlar. Hepiniz yapıyorsunuz. Hani Beşiktaş yendi, Fenerbahçe yendi, Galatasaray yendi diyorsunuz yani. Gururla paylaşıyorsunuz. Evet, biz de diyoruz ki Allah rızası için Pazartesi yazın. Arkadaşlar salı çarşamba ya da çarşamba perşembe mutlaka oruç tutalım. Bu kadar. Ya ben şimdi bunu yapacağım da hep klasik cevaplar zaten. Bana sen hacı mı oldun diyecekler, hoca mı oldun diyecekler. Ben Müslümanım kardeşim diyeceksin ya. Zor bir cevap mı? Hı? Ben Müslümanım demek zor bir cevap mı? Bence değil. Desinler ya, daha ne istiyorsun? Hacı mı oldun? Evet hacı oldum diyeceksin ya. Hacdan geliyorum şimdi. Mekke'den geliyorum baba yaparsın böyle, of çok sıcaktı be kardeşim. Böyle yap. Ne yapayım şimdi yani? İşi biraz da makaraya sarın arkadaşım. Yani o kadar taktik veriyoruz ama yok. Yok. Nereden biliyorum? Nereden biliyorum? Kendimden biliyorum. Ne demek kendimden biliyorum? Burada kardeşim 50 defa söylüyorum. Bakıyorum, kontrol ediyorum. WhatsApp durumlarına koyan var mı? Tık yok. Belki bir kişi, iki kişi, belki. Ya bas bas bağırıyorum burada ya. WhatsApp durumuna koyun, WhatsApp durumuna koyun, insanlara söyleyin, insanlara anlatın. Yok ya, hiç sanki burada başçavuşun eşeği mi konuşuyor? Ben burada ne konuşmuşum? Duvar olmuş adam. Evet. Allah için ikaz ediyoruz. Böyle şeyleri koyun. Böyle. Bak ben sana bir şey söyleyeyim mi kardeşim? Sen şimdi bak ne dedik? Oruç tutanların sevaplarını duydunuz değil mi hepiniz? Duydunuz değil mi?
Duyduk hocam.
Heh. Sen şimdi bunu paylaştın. Bir kişi bile senin sebebinle oruç tutarsa bunlar çarpı 2. Değmez mi arkadaşım? Ya arkadaşım 2 gün ya. Ramazan'da bir ay elhamdülillah o sıcaklarda oruç tuttuk. Şimdi bak saatler geri geliyor. Akşam 8'e 10 geçe mi? Çeyrek geçe mi? Bak oraya geldi yani. Zor bir şey değil. Vallahi değil. İsteyeni Allah kolay ediyor. Hani bunu herkes yaşamıştır. Ramazan'da ilk günlerinde Allah Celle Celaluhu bir serinlik verir değil mi? Havalar bir güzel olur Ramazan'da. Niye? Allah Celle Celaluhu kullarına kolay ediyor. Kolay. Sen de kalben ya Rabbi ben niyetlendim dersen bak sana nasıl güzel bir ortam. Sabah bir kalkarsın belki de hava serin, belki de kapalı. Bir bakarsın böyle güzel güzel yağmur yağıyor. Serinlik var. Ya da kavurucu sıcak olsa bile Allah Celle Celaluhu senin vücuduna bir serinlik verir. Ameller niyetlere göre. Evet. O gece yapılması gereken ibadetler var. Onları sayacağız. Salı günü, bak gün olarak söylüyorum. İyi dinleyin burayı, iyi anlayın. Kim salı akşamını, bir dahaki salı akşamını yatsı namazını camide cemaatle kılarsa, iyi anlayın burayı. Salı gününün yatsı namazını camide cemaatle kılarsa ve çarşamba günü sabah namazını Camide cemaatle kılarsa ve o kişi çarşamba gününde oruç tutarsa, yani aşure günü oruçlarsa, o kişi diyor nasıl öldüğünü dahi anlamadan cennete gider. Ölümün acısından biraz bahsedelim. Ölümün acısını Allah dostları, büyükler şöyle anlatıyor. Sanki diyor adamın boğazından dikenli bir ağaç, böyle genişle bir ağaç düşün. Sanki diyor boğazından dikenli bir ağaç çıkartılıyor. Nasıl parçalar insan içini? Bu birinci örnek. İkinci örnek, ıslak bir yüne ters kancaları saplarsan onu çekince nasıl gelir? Yırta yırta gelir değil mi? Evet. Ölümün ikinci acı şekli. Ve ölümün üçüncü acı şekli şudur. Sanki diyor insan vücuduna yaklaşık bir rivayette 500 kılıç darbesi aynı anda saplandığını düşün. Ölüm acısı. Nasılmış? Ya. Ama salı akşamı yatsı namazı, çarşamba sabahı sabah namazını camide cemaatle kılarsa, çarşamba günü oruç tutarsa o kişi nasıl öldüğünü anlamadan inşallah cennete gidecek. Evet. Aşure gününü kim ibadetle ihya ederse, çarşamba günü ibadet yapabiliyorsanız 5 vakti camide cemaatle kalın. Yapamıyorsanız iş yerinde cemaat yapın. Unutmayın. Tutun birinin kulağından mescide sokun. Ne diyeyim kardeşim şimdi yani. Evet. 7 kat göklerin meleklerinin ruhaniyetiyle ibadet etmiş gibi sevap yazılır. Bak. Namaz kılıyorsun ya mesela. 7 kat göklerdeki bütün meleklerle aynı safta gibi sana sevap yazılır.